Ee, samimi imanın samimi heyecanı var. Bu görülüyor. Ee, bak dikkat edin, birçok cemaat, topluluk vardır. Ee, o heyecanı onlarda göremiyoruz. Yani makul olarak olması lazım. Çünkü Allah her an onlarla beraber. E, fakat imanlarını zaafa uğratacak bir üslup, mantık, felsefe hakim. O arkadaşlarımız, kardeşlerimiz e, bir fevkaladelik olduğunun farkına varmışlar. Yani Allah'ın varlığının fevkalade bir olay olduğunu görüyorlar. Allah'ın onları yakından takip ettiğini de hissetmiş, görmüşler. Bu hayati bir konu. Bak Risale-i Nur okumalarını söyledim ben. İyi olur dedim. Yani Risale-i Nur'un dili normalde ağırdır. Biraz da Güneydoğu şivesinden yazar be. Eski de beri der Bediüzzaman. Ve anlattıkları da öyle yani bilinmeyecek şeyler değil. Yani sadece işte hayattaki uyum, olaylardaki uyum, tabiattaki mükemmellikler onlara hayret diliyle anlatıyor. Ama şimdi orada dikkat çeken bir şey var. Ee, samimi iman ettiği anlaşılıyor. Yani bayağı candan samimi iman etmiş. Uslubundan çok açık görülüyor. Yani öyle bir hayata tahammül etmesi normalde çok zor. Yani talebelerine de hepsine laf geçiremiyor, yani söz geçiremiyor. Yalnız kalmış. Ben rüyamda da görmüştüm bir de. Üstadım yalnız mısın? Yalnızım dedik. Aa dedim, nasıl oluyor falan dedim böyle. Yalnız bırakmışlar. Var talebeler ama öyle olmaz. Ama tevekkülü, uslubu yani bayağı Allah'ın varlığından emin.
Evet.
Ama öyle anlatılacak gibi bir eminlik değil.
Evet.
Yani bayağı net emin. Ama onun benim gördüğüm imanını artıracak bizim bilmediğimiz başka olaylar da olmuş.
Evet.
Çünkü o hakikaten kendi söylediği gibi ben diyor zavallı, gariban bir ihtiyarım diyor. Bir çareyim diyor yani ben kendi. Şimdi Cenab-ı Allah kendi yolunda ilerlediği için ona bazı fevkaladelikler nasip etmiş. Yani imanının güçlü olması için. Ee, onlardan biri de ben eğer yanlış anlamıyorsam Hızır'la bağlantıda. Yani anlatım, üslup, olgunluğu, stilinden o anlaşılıyor. Onu e, Teşkilat-ı Mahsusa da Bediüzzaman görev yapmış. Yani Milli İstihbarat Teşkilatı'nda. E, sıradan birisi olsa o görev vermezler ona.
Evet.
E, milis albayı olmuş mesela. Albaylık çok yüksek bir rütbe.
Evet.
Albay, bütün talebeler vurulmuş hepsi. Bir tek o sağ kalmış. Bir acayiplik var. Bak bütün talebeler vuruluyor, o sağ kalmış. Rusya'da esir düşüyor.
O kadar çok ülke gezerek gelmiş ki beş kuruşu da yok. Ama bak beş kuruş yok, hiçbir şey yok yani. Bir şalvarı var, bir cübbesi var, o kadar. Yani orada sen ne giydin, ne yedin, ne içtin hiç anlatmamış. Yani bu yolu nasıl aldın sen? Kim götürdü seni? Çünkü arabaya binse para lazım. Bedava kimse bindirmez. Araba da yok o dönemde. Savaş yılları. Ama onun gezdiği yerler, geçtiği yerler ucu bucağı yok. Yani yürüyerek gidilecek yerler de değil. Anlatmıyor da nasıl gittiğini. Nasıl güzel. Ta Arjantin'den kalk geliyor ya tek başına, el kadar çocuk yani. Güvenip gelmesi çok acayip mi? Sevgisi, temizliği, hayret ya. Nur gibi el yüzü tertemiz ya. O kadar temiz ki böyle ne, ne bir art niyet düşünüyor, ne bir şüp, şüphecilik var. Hiç şüpheci değil, hüsnü zanla bakıyor. O yüzden Allah hep işini rast getiriyor.